Yaşım 26. Sana 40 senedir aşığım. Hayat kadar berrak, ölüm kadar karmaşığım. Yüreğim kirli bir gökyüzü, sense dolunayım. Ruhumu esir alan sarmaşığım. Titreşirken kalplerimiz Ankara soğuğunda, nice umut yeşerir gecenin soğuğunda. Biz o bankta oturmuşuz kalubela'dan beri. Kaç bahar görmüşüz kim bilir kaç zemheri. İlk kez ayın halesine sırnaşığım. Yaşım 26. Sana 40 senedir aşığım.